Fotoğraf çok önemli. Mümkün olduğu kadar Beşiktaşlı yaparsanız onları seviniriz. Ama Beşiktaşlı olmayanlar da bizim çocuklarımız. Onlara da en az onlar kadar, diğerleri kadar değer vereceğiz. Hayırlı olsun. Sağlıklı, sıhhatli bir sene geçirin inşallah. Son pandemi biter, çocuklara sarılırsınız. Önce birbirlerini sevenler olsunlar, insanlığı sevenler olsunlar. Milletini sevenler, anne babalarını seven, arkadaşlarını seven, oturduğu sırayı seven, tahtaya bile zarar vermekten imtina eden çocuklarımız olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz.